Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda ördeğin beden kısmını tamamlamıştık. Kadife iple yaptık. Şimdi bacakları ve burun kısmını tamamlayacağız. Ve bunun için yapmanız gereken normal sarı bir ip kullanıyoruz. Kadife ip olmayacak arkadaşlar. Normal nako pırlanta olabilir, alize olabilir, gazal olabilir. O sizin tercihiniz. Şimdi hemen ilk olarak ipimizi alıyoruz. Ve sihirli halkanın içine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptıktan sonra hepsine çift batıyoruz. Pardon, bir tek bir çift batıyoruz ve sayımızı dokuza yükseltiyoruz arkadaşlar. Bir tane tek batacağım. Bir tane çift batacağım. Bir tane tekimi battım. Şimdi hemen çiftimi yapıyorum. Hemen tekimi batıyorum. Çiftime batıyorum. Çok sıkı batmışım arkadaşlar sihirli halkayı. O yüzden çok zorlanıyorum şu anda. Hemen son çiftimi de yapıyorum. Bir ve iki. Evet. Şimdi hemen ilmeklerimi arkasını çeviriyorum. Şu anda dokuz sık iğnemiz var. Ve daha sonra iki sık iğne bir çift batıyoruz arkadaşlar. Hemen ipi bu tarafa aldık. İşaret ipi olarak bir ve iki. Hemen çiftimi yapıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki çiftimi yapıyorum. Ve son olarak bir, iki yine çiftimi batıyorum. Bu şekilde işaretimi gelmiş oluyorum. Şimdi üç sık iğne bir çift batıyoruz. bir, iki, üç ve çift. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, çift.
bir, iki, üç ve çift. Evet, yine işaretimize geldik. Bu şekilde üçgen bir görüntü alıyor. Şimdi hemen dört sık iğne bir çiftle devam ediyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Hemen çiftimi yapıyorum. Ve yine aynı şekilde dört sık iğne bir çift olarak işaret ipime kadar devam ediyorum. Evet, bu şekilde dört sık iğne bir çiftimi tamamladım. Şimdi hemen bir, iki, üç, dört ve beş çiftimi yapıyorum. Bu sırayı da işaret ipine kadar toplamda üç kere arttırarak beş sık iğne bir çiftini de tamamlıyoruz arkadaşlar. beş sık iğne bir çiftimizi bitirdik. Şimdi hemen tekrar arttırmaya devam ediyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane çift yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen tekrar çiftimizi yapıyoruz. Bu sırayı da işarete kadar bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, altı sık iğne bir çiftimizi bitirdim. Şimdi hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane örüyorum. Hemen bir tane çift yapıyorum. Tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine çiftimi yapıyorum ve işarete kadar yedi sık iğne bir çift olarak devam ediyorum. Evet, bu şekilde yedi sık iğne bir arttırmamızı da tamamladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen çiftimi yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar çiftimi yapıyorum. İşaretime kadar sekiz sık iğne bir çift olarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sekiz sık iğne bir çiftimizi bitirmiş olduk. Şu şekilde üçgen, iç boş külah gibi bir şekil çıktı. Şimdi arttırmamız burada bitiyor. Hemen şu şekilde ikiye katlıyorum. Bir tane bu taraftan, bir tane de diğer taraftan. Bu şekilde ikisini birlikte alarak sık iğne ile kapatıyorum. Bir buradan, bir de diğer taraftan. Tekrar hemen iki tarafı tekrar birbirine birleştiriyorum. Bir buradan battım. Bir tane de bu taraftan batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ikisini birleştiriyoruz. Sonda bir tane tek kaldı arkadaşlar. Bu bir tane teki de bu şekilde alarak bu şekilde ayak ucunu kapattık. Şimdi sıra geldi diğer parçasına. Bir tane zincir çekiyorum. İlk baştakine değil, diğerine batıyorum. İlk önce tığımın üstüne ilmek alıyorum. Buna batıyorum. bir, iki. İki kere de çıkartıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki. Tekrar batıyorum. bir, bir, iki. Tekrar batıyorum. bir, iki. Bu şekilde toplamda beş tane ikili trabzanı aynı deliğe yapmış oluyorum. Daha sonra bir, iki. Yani bir tane altındaki, bir tane de şuradaki olmak üzere üçüncü deliğe iki delik atlıyorum arkadaşlar. Üçüncü deliğe ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonra tekrar tığımın üstüne ilmek alıyorum. bir, iki, üçüncü deliğe batıyorum. Yani iki tane atlıyorum. Üçüncü deliğe yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde beş tane yine ikili trabzan yapacağım. Yine iki tane atlıyorum. Üçüncüye ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Ve daha sonra iki tane atlayıp en uçtakine tekrar bu şekilde bir, iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde beş tane ikili trabzanla tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ipimi dikebileceğim uzunlukta kesiyorum. Bu şekilde ilmeğimizi çıkartıyorum. Daha sonra dikişi yine bu iple yapacağız arkadaşlar. Bu ipi iç kısmına çekeceğiz ve aynı şekilde onunla dikişimizi tamamlayacağız. Şimdi aynı parçadan bir tane daha hazırlıyoruz ve daha sonra burun kısmıyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen burun kısmıyla devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son olarak yedi. yedi tane zincir çekiyorum. yedinci zincirin bir tanesini atlıyorum ve altıncı zincirden itibaren bu şekilde hepsinin tek tarafına sık iğne gidiyorum arkadaşlar. Birer sıra hepsine bir tane sık iğnemi devam ediyorum. Ve en sona geldiğinizde toplamda altı tane sık iğneniz olacak. Tekrar köşeye bir kere daha batıyorum. Yani bir tane bu taraftan, bir tane de karşı taraftan örmüş gibi köşede iki tane oluyor. Daha sonra tekrar karşı yönüyle devam ediyorum. Ve karşı yönünden de toplam altı tane yine aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Şu en uçtakini de yaptığımız zaman toplamda bir sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hemen bir işaret ipi ayarlıyorum. Ayarladığım işaret ipi şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam üçüncüye, yani sağdan üç tane ayırıyorum, soldan üç tane ayırıyorum. Orta kısımdan bir tanesine işaret ipi yerleştiriyorum. Şimdi tekrar örmeye devam ediyoruz.
Evet. Karşı tarafında işaret ipimiz yok. Dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Evet, köşeyi bu şekilde geçtim. Hiçbir şekilde çift batmıyorum. Hepsine tek batıyorum. Geldim işarete arkadaşlar. Bu işaret benim burnumun tepe noktası olacak. Yani o çıkıntılı nokta olacak. O yüzden oradaki bulunan kısma bir, iki. Yani iki tane sık iğne batarak bir tane çift batmış oluyoruz. Hemen yine aynı şekilde bütün sık iğnelere tek olarak batıyoruz. Yine köşeyi de hiç çift batmıyorum. Hepsine tek tek batıyorum. Sadece işaretimi koyduğum sık iğnenin üstüne bir tane çift yapıyorum. Tekrar örüyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar işaretimin bulunduğu noktaya geliyorum. Şimdi bir tane çift yapıyorum. Hemen arkasından bir, iki. İkinci çiftimi yapmış oluyorum. Yani şu şekilde ilk birinci sırada bir tane çift yaptım. İkinci sıraya geldiğimde o bir çiftin üstüne iki tane çift yapmış oldum. Şimdi yine aynı şekilde buradan devam ediyorum. Arka tarafını düz olarak örüyorum. İşaretimize kadar aynı şekilde düz olarak örmeye devam ediyorum. Evet, işaretimin bulunduğu noktaya geldim arkadaşlar. Hemen burada tam işaretimin bulunduğu tepeye bir tane çift yaparak yine düz olarak örmeye devam ediyorum. Sadece bir tane çift yapıyorum ve bu şekilde yine işarete kadar düz olarak örüyorum.
Evet arkadaşlar, yine işaretin bulunduğu noktaya geldim. Burada yapmam gereken şey hepsine tek olarak batmak. Bu sırada hiçbir şekilde çift batmıyorum ve bu şekilde düz olarak tam arka noktaya, şuradaki arka alt noktaya kadar düz olarak örüyorum. Evet, son ilmeğimi hemen ilmek kaydırma yapıyorum ve dikiş için ipimi kesiyorum. İşaret ipimizi de çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tarafı şu şekilde düz, diğer tarafında ise çiftlerimizi yaptığımız için çıkıntı oluşmuş olacak. Şimdi hemen diğer parçaları da birleştirerek dikmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi dikiş aşamasına. Dikişimizi yaparken şuradan ara noktadan iğnemizi sokuyorum. İğnemize ipimizi taktım. Evet arkadaşlar, iğnemize ipimizi taktım. Ara noktadan şu şekilde batıyorum. Ve battığım yerden örgünün içine batarak bir, iki, üç. Üçüncü sık iğnenin arasından bu şekilde çıkıyoruz. Burada biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. İğnenizi çevirerek buradan çıkartabilirsiniz. Evet, bu şekilde üçüncü sık iğnenin dibinden çıktım. Şimdi sıra geldi sabitlemeye. Sabitleme yaparken şuradaki beşli trabzanların şu şekilde üst yüzeye bakması gerekiyor. Yani buradan baktığınız zaman trabzanlar üst taraftan bakacak. Hemen bu şekilde alt nokta, yani şu sihirli halkanın başladığı yere hemen bir tık dışına bu şekilde yerleştirerek sabitliyorum. Hemen diğer bacağı da aynı şekilde yine sihirli halkayı bırakıyorum ve ikisinin tam orta noktasından bu şekilde sabitliyorum. Baktığınız zaman şu şekilde duracak arkadaşlar. Şimdi dikişini yaparken yapmanız gereken şey, ön tarafı dikmeyeceğiz. Sadece şu üç tane, yani üç sıra buradan, üç sıra buradan. Sadece köşe kısımlarını yine aynı şekilde bir tane kadife ipten alıyorum.
Yine aynı şekilde bir tane ayaktan alıyorum. Ama ayaktan aldığınız zaman kadife iple birer sık iğne eşleşmeyecek arkadaşlar. O yüzden kadife ipin aynı kısmına ikinci defa batabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki ayağımızı da yerine sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, ayakların dikişini bu şekilde yaptık. Şimdi şu şekilde duracak. Sadece dediğim gibi uç kısmını dikiyoruz. Şimdi sıra geldi burnunu dikmeye. Burnunu dikerken gösterdiğim gibi şu bol olan kısmı şu şekilde parmağınızla eziyorsunuz. Daha sonra tam burnunun orta kısmına bu şekilde iğne yardımıyla hemen üç tane noktadan sabitliyoruz. Sabitleme noktasını yaparken gözün tam orta kısmı gaganın, yani şunun üst kısmına gelecek. Şimdi aynı şekilde gagamızı da dikelim arkadaşlar. Gagamızı da aynı şekilde dikiyorum. Bir tane gagadan alıyorum. Bir tane yine aynı şekilde kadife oyuncaktan alıyorum. Bazen iplerin dokusuna takılabilir. Şu şekilde geniş alabilirsiniz. Dediğim gibi aynı sık iğneyi dikerken yine aynı şekilde iki kere aynı yere rahatlıkla batabilirsiniz. Bu şekilde gaganın dikişini de tamamlayalım. Son olarak görüntüsüne bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde son olarak gaga kısmında dikmiş olduk. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Bu arada kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.